Ekonomik krizin pençesindeki Portekiz'de kamu çalışanları genel greve gitti. Ülkenin en büyük işçi sendikası Portekiz İşçileri Genel Konfederasyonu'nun çağrısıyla düzenlenen grevde işçiler hükümetin kemer sıkma önlemlerini protesto ediyor. Sabah erken saatlerde otobüs ve belediye garajları önlerini kapatan göstericiler grevin kırılmasına da izin vermedi. Kameralara konuşan kamu çalışanları özellikle gelirlerindeki kesintilerden rahatsız. Grev, Troyka'nın tedbirleriyle alakalı Noel primi ve tatil primlerinin kesilmesi gibi kamu çalışanları ve tabii ki toplu taşıma çalışanları bu iki gelirin kesilmesinden çok etkilendi.
Tem a ver com as medidas da Troika, que foi a redução dos subsídios de Natal e de férias. Portanto, os funcionários públicos e dos transportes foram reduzidos com dois ordenados a menos por ano.
Ülkede toplu taşımada büyük aksamalar yaşanırken Lizbon, Porto gibi büyük şehirlerde metro ile gemi gibi bazı ulaşım araçlarında asgari hizmetin bile verilmediği bildirildi.
Isto é uma luta com uma dupla responsabilidade.
Bu çifte sorumluluğu olan bir savaş.
Uma dupla responsabilidade de quem tem direitos e luta para os manter e quem não tem direitos, com a perspectiva que eles sejam uh, uh, transpostos para que as futuras gerações também os possam usufruir.
Haklara sahip olanların onları koruması ve bu hakların gelecek nesillere aktarılmasıyla ilgili bir savaş. Portekiz hükümetinin iş adamları ve ülkedeki ikinci büyük sendika olan U G T ile uzlaşmaya vararak bu yıl çıkardığı yeni iş yasası, işten çıkarılmaları kolaylaştırması ve pazarın daha çok liberalleşmesine yol açtığı için eleştiriliyor.